Borsa İstanbul'un pek kıymetli sakinleri ve benim çok değerli takipçilerim, hepiniz yeni YouTube kanalımdaki yeni videoya hoş geldiniz, safar getirdiniz. Sizlerle bugün Borsa İstanbul'u enine boyuna tartışacağız. Daha sonra benim elimdeki tek bir hisse vardı. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde tek bir hisseye geçmiştim. Bunu sizlerle son durumunu eğer merak edenler varsa aktaracağım. Kârda mıyım, zararda mıyım, ne durumdayım hepsini aktaracağım ve Borsa İstanbul yorumumu diğer analizciler gibi, ılık analizciler gibi şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur diye milyon tane olasılık verip kafanızı karıştırmadan çok net bir analiz yapacağım. Gelin şimdi bismillah diyelim, videomuza başlayalım. Değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul'da dokuz bin altı yüz on iki bölgesinde yüzde sıfır virgül otuz sekizlik bir düşüşle günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hacmimize baktığımızda ise yüz on dört milyarlık orta seviyeden bir tık belki daha iyi bir hacimle günü kapatmış bulunuyoruz. Bizleri ilgilendiren endekslerimize baktığımız zaman bankacılık sektörü yüzde sıfır virgül yetmiş sekizlik bir düşüşe imza atarken BIST otuz ise birkaç tane hisse haricinde çok ciddi geri çekilme yaşadı ve sektörel bazda baktığımızda çok fazla geri çekilim yokmuş gibi gözükse de biraz önce bahsettiğim üzere endeks mühendisliği yapıldı ve özellikle Sasa ile ve birkaç tane hisseyle endeksimiz tutuldu. Biz Tümye'ye baktığımızda, yani X tümye yan tahtaların endeksine baktığımızda yüzde birlik bir yükselişle günü kapattığımız güzel denilebilecek aslında. Çok da fena bir gün değildi arkadaşlar, en azından benim için. E, çünkü benim hissem yeşil kapattı. Şimdi gelin hepsine bakalım. Bakalım arkadaşlar. E, Borsa İstanbul'un öncelikli olarak aracı kurum işlem hacimlerine bakacağız. Çünkü burada bizleri ilgilendiren önemli bir veri akışı var. Ziraat yani Türkiye Varlık Fonu arkadaşlar üç nokta iki milyarlık yine bugünkü volatiliteyi azaltmak için, yani oynaklığı azaltmak için yine alışta destek kısmında yer aldı. üç nokta iki milyar çok kuvvetli alıştı. İkinci sırada yatırım finansman sekiz yüz milyona gelirken satanlarda kim vardır diye sormayacağım. Bank of America iki buçuk milyarlık satışla ilk sırada gelirken İş ve H S B C ise onu tekrarladı. Arkasından geldi. Bank of America'nın aldıklarına baktığımızda Yapı Kredi, Aselsan, Vakıflar Bankası, Ülker ve Özat diye burada yeni bir halka arz var.
Sattıklarında ise Kuyaş, Türk Hava Yolları, Sabancı Holding, Enka İnşaat ve Turkcell hisseleri gelmekteydi. Ziraatın aldıklarına, yani Türkiye Varlık Fonu'nun aldıklarına baktığımızda Akbank, İşçi, Garanti Yapı Kredi, biliyorsunuz ki bankacılığı çok seviyor ki aldığında da zaten bunu alması çok da şaşırtıcı bir durum değil. Sattıkları Türk Hava Yolları, Astor Ülker ve Aselsan hisseleriydi kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada bir yorum yapmak gerekirse Bank of America'nın iki buçuk milyarlık satışına rağmen Borsa İstanbul çok sert şekilde düşmedi. Bu aslında bizler için iyi bir şey. Fakat arkadaşlar belli başlı haber akışlarını önceden satın alan, yani piyasayı önceden bilgisini alan, İmamoğlu haberini önceden alan bir Bank of America bugünkü satışı da önümüzdeki günlerde pek hayra alamet değil mi? Birazdan hepsine bakacağız. Çünkü teknik analiz bizlere bir şey gösteriyor arkadaşlar. Bunun öncesinde ise sıcaklık haritasına bakmak istiyorum. Yani bilgiler o kadar fazla ki kafamda size nereye anlatacağımı şaşırıyorum şu an. Yükselenlerde ilk sırada Cante geliyordu. Genel olarak baktığımızda ise arkadaşlar kırk tane hisse yeşil, e, geri kalan altmış hisse ise elli elli beş hisse ise negatif olarak kapattı. Yükselenlerde ilk sırada çöp, e, Cante geliyordu. Biliyorsunuz ki termik santral ve arkadaşlar piyasada özellikle Twitter'da net bir şekilde pazarlandı hisse. Yok Pehol'den çıkan para buraya girecek, yok ondan çıkan para buraya girecek diye Cante'ye hafta sonu bir, bir boy e, pazarladılar. Hisse dipte mi tepede mi bilmiyorum. Fakat çok sağlam bir hisse olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci sırada Sasa geliyordu. İyi bir toparlanışla üç virgül yedi yüz bölgelerinde kapattı. Magen, Tekfen, Vakıflar Bankası, Alfa Solar, Garanti, Kozal, Reeder, Ülker gibi hisseler yükselirken düşenlerde ise ilk sırada Arçelik, Altınay, Kontrolmatik, S D T, Uzay, Sabancı Holding, Yahoo Teknoloji, Koç Holding, Anadolu Yapı. Şimdi arkadaşlar beni biliyorsunuz ki e, tanıyorsunuz, uzun süredir tanıyorsunuz, yeni geldiyseniz de hoş geldiniz. Ben tam olarak bunu aktarmak istiyorum sizlere. Yani Borsa İstanbul hafif bir şekilde veri akışlarını fiyatladığı zaman bakın Koç Holding, Sabancı Holding, Kontrolmatik, işte burada gördüğünüz Anadolu Grup Holding, Akbank gibi, Enerjisa gibi, Yapı Kredi gibi büyük hisseler, Emlak Konut gibi büyük hisseler bunu önce göğüslüyor. Yani ilk önce onlar düşüyor. Çünkü panik halinde yüksek hacimli olan hisselerden daha fazla çıkış oluyor. Bilginiz olsun. Ben de tam olarak bu yüzden tek hisseye geçtim. Ve bu çok riskli bir karar. Benim son zamanlarda verdiğim, son yıllarda verdiğim en önemli ve en riskli kararlardan bir tanesi. Ben hangi hisseye geçtim? Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı hissesini on dokuz virgül on dört maliyetle, bunu da aktaracağım sizlere, e, tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, bir tavsiye olmadan. Çünkü neden tavsiye değil diyorum? Normalde ben bunu söylemekten korkmam. Yani çünkü burada bir hisseyi aktarıyorsak e, onun elbette ki sizin de değerlendirmeniz için aslında size sunuyoruz. E, pazarlama gibi değil ama arkadaşlar sizin de bunu görmenizi, fırsatlardan yararlanmanız için bunu paylaşıyordum. Fakat Bulls girişimde bu söz konusu değil. Bu benim tamamen kişisel.
Kararım. Hatta arkadaşlar şunu diyeceğim, almayın bile. Yani almayın arkadaşlar. O kadar söylüyorum. Bakın ki hiçbir YouTube kanalı bunu size söylemez. Ben diyorum ki almayın arkadaşlar. Çünkü hisse yeni halka arz oldu. Aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek belli değil. Benim bunu göğüsleyecek portföy gücüm var. Ben düşersem maliyet çekebilecek konumdayım. yüzde yüz maldayım fakat önemli bir dönüş görürsem bunu tepeden e, satış yaparak tekrardan dip bölgelerden ekleyebilecek güce sahibim. Bu yüzden de siz eğer işinizde çalışıyorsanız bu girişime hiç bulaşmayın arkadaşlar. Çünkü ekran başındayım ben sürekli. Sabah dokuz kırkta vadeli başlıyorum. Akşam on sekize kadar ben ekran başındayım. Bu yüzden de ben olası tedirginlik durumlarında çıkış yapıp tekrardan alabilecek ve maliyetimi ona göre düzenleyebilecek konumdayım. Ben bu hisseyi takibe aldım on dokuz virgül on dört maliyetle ve şu anki konumda baktığımızda ise arkadaşlarım on dokuz virgül on dörtten yaklaşık olarak yüzde beşlik bir karla devam ediyorum. Hedeflerimi sizlere aktaracağım. Bunu bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Bakın özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü arkadaşlar hisse e, volatil, çok hareketli ve arkadaşlarım dediğim üzere bu hareketliliğe siz e, ayak uyduramayabilirsiniz. Hedeflerimden bahsetmek istiyorum. Burada bir düşen trend söz konusu. Düşen trendi yirmi bir virgül beş yüz bölgesinin üstüne atmasıyla yukarı yönlü kıracak ve benim kişisel hedefim burada otuz iki bölgeleri olarak karşımıza çıkmakta. Yani yüzde altmışlık bir getiri söz konusu bence bu hissede. Temel olarak da oldukça beğendiğim bir hisse. E, bu benim sadece hikayem olacak. Önümüzdeki süreçlerde bakalım ne olacak? Başarılı mı olacağım, başarısız mı olacağım? Batacağım mı, çıkacağım mı? Sadece bunu bir belgesel gibi benim videolarımı izleyin. Ben bunu ara ara videolarda paylaşacağım. Kar zarar durumumu paylaşacağım. Hatta belki portföyümü bile sizlere gösterebilirim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayınız ki bu kadar şeffaf, kaliteli videolardan sizler de haberdar olabilin arkadaşlarım. Bu hisseye geçiyorum şimdilik. Ben sizlerle birlikte arkadaşlarım, bakın diyorum ya, o ılık analizciler her gün üç tane hisse paylaşıp da hiçbirisinden başarılı olmayan analizciler varken zamanınızı gidip o boş analizcileri izlemekle geçirmeyin arkadaşlar. Bir hisse tutmazsa gidiyor başka hisse paylaşıyorlar. O hisse de tutmazsa başka bir tane hisse paylaşıyorlar. Sizinle resmen kafa buluyorlar. Fakat ben arkadaşlarım bütün paylaştığım hisselerin arkasındayım. Ben sizlerle, ben sizlerle Sümer Varlık Yönetimi hissesini paylaştım. Bakın Sümer Varlık Yönetimi videoları da kanalda mevcut. İsterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dedim ki borçluluk oranları bu kadar fazlayken, borçlanma maliyetleri bu kadar fazlayken, insanlar çekebildiği krediyi tekrardan ödemekte zorlanıyorken varlık yönetim şirketleri ön planda olacak dedim sizlere. Ve bu hisseyi özellikle sizlerle paylaşarak bir tavsiye verdim sizlere. İsterseniz değerlendirin dedim. Ben değerlendiriyorum dedim. Hisse yirmi altı virgül sekiz yüz ya da yirmi yedi bölgesinden paylaşmıştım. Borsa İstanbul'un düşüşünü, çıkışını aldırış etmeden yüzde yetmiş oranında beş gündür tavan gidiyor arkadaşlar. yüzde yetmiş oranında yükseliş geldi. Daha sonra ben sizlerle Mega Metal hissesini paylaştım. Aha da videoları burada. Bu hisse yeni favorim ve arkadaşlar bu iki efsane haberi E, haberle birlikte hisse şaha kalkacak, patron çıldırdı diye hissenin geri alım programı açıkladığını, çok kuvvetli bir geri alım programı açıkladığını, daha sonra da e, ana pazarda yıldız pazara geçtiğini hissenin paylaştım. Ve bununla birlikte Borsa İstanbul düşerken, bakın tam bu bölgelerde borsa düşüyor değil mi? Yani ben yalan söylemiyorum, görüyorsunuz. Hisseyi ben yirmi altı bölgesindeyken paylaşmıştım ve en zirveye Borsa İstanbul düşerken yüzde yirmi üçlük bir getiri sağladı arkadaşlarım. Ben sizlerle kısa vadeli Asuzu hissesini paylaştım. yüzde üç dört bir gün içerisinde kar verdi. Daha sonra bankacılık sizlere önerdim. Yapı Kredi yüzde yedi oranında kar yaptırdı. Daha sonra arkadaşlar Megametal Reader'ı paylaştım ve bunları bir hisse paylaşıyorum. O hisse hedefine ulaşıyor. Daha sonra yeni hisse paylaşıyorum. Mesela Sümer Varlık Yönetimini Megametal'den sonra paylaştım. Bu gibi düşünebilirsiniz. Ve bu gibi kısa vadeli analizlerimi de ben ücretsiz Telegram grubumda paylaşıyorum. Yorumlar kısmında linki var arkadaşlarım. Hepinizi bekliyorum. Hiçbir şekilde sizlerden bir lira talep etmiyorum. Ve orada bütün ücretsiz finansal bilgileri sizlere sağlıyorum. Bilginiz olsun. dört bin sekiz yüz kişilik kocaman bir grup, kocaman bir topluluk ve Türkiye'nin en elit topluluğu. İçeri girdiğinizde zaten anlayacaksınız. Yorumlar kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, şimdi gelelim Borsa İstanbul'un durumuna. Ben borsayı neden beğenmedim? Ki bugün de ücretsiz Telegram grubumda Borsa İstanbul dokuz bin yedi yüz kırk sekiz bölgesindeyken, yani arkadaşlar tam bu bölgelerdeyken ben Borsa İstanbul'un negatife döneceğini, bu bölgelerden maliyetlenmenizi şu an için istemiyorum. Nakit oranınıza dikkat edin diye sizlerle paylaştım ve Borsa İstanbul paylaştığım bölgeden yüzde bir virgül elli yedilik bir düşüşe imza attı ki bunu, ki bunu on bin sekiz yüz bölgesindeyken de sizlerle paylaşmıştım. Bakın benim takipçilerim ne şu düşüşten etkilendi ne de bugünkü artı başlayıp negatife dönen Borsa İstanbul'un düşüşünden etkilendi. Bu yüzden diyorum sizlere, ben Türkiye'nin en iyisiyim. Ben Türkiye'nin en çok ekranda kalan insanıyım. Ben Türkiye'nin en fazla haber okuyan, en araştırmacı insanıyım. Ve diyorum ki borsa alanında diyorum bu arada. Ve diyorum ki en önemli şey Borsa İstanbul'da belli başlı haberleri önceden koklayabilmektir. Teknik analiz bunları sizlere öğretiyor ki ileride eğitim çıkarttığımda da arkadaşlar sizlere bunu detaylarıyla aktaracağım. Bir hissede kap haberi iş anlaşması ne zaman gelir, bunu nerede yakalayabiliriz onu dahi paylaşacağım sizlere. Kanala lütfen abone olun. Ücretsiz şekilde bunları sizlere paylaşıyorum. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda arkadaşlarım öncelikli olarak burada iki tane tepe yaptığını görmektesiniz. on bin, özür dilerim, dokuz bin sekiz yüz on bölgesi ve buradaki tepe dokuz bin sekiz yüz yirmi bölgeleri. Bu tepe bir öncekinden daha yüksekte ve arkadaşlar diplere baktığımızda ise dipler gitgide yükseliyor. Burada hemen bizlerin aklına ne geliyor? Flama formasyonu gelmekte. Flama formasyonunun hedeflerine baktığımız zaman dokuz bin sekiz yüz kırk bölgesinin üstüne atmasıyla birlikte Borsa İstanbul Pozitife döner. Fakat şu an için kısa vadede bu durum söz konusu değil arkadaşlar. Ve buradaki gap bölgesinin de açılmasıyla birlikte bu gap bölgesinin dolması ihtimaline karşın ben Borsa İstanbul'da tekrardan bir manipülasyonla birlikte dokuz bin üç yüz elli bandına bir geri çekilim, sert bir geri çekilimin ardından tekrardan toparlanma olabileceğini düşünmekteyim kıymetli arkadaşlar. Bu yüzden sizlere diyorum ki dokuz bin sekiz yüz elli bölgesi geçilmeden borsada biraz temkinli olabilirsiniz. dokuz bin sekiz yüz otuz, özür dilerim, dokuz bin üç yüz ellilere gelir tekrardan mal alabilirsiniz. Fakat şu an için en azından yüzde otuz, yüzde kırk malınız olsun. E, özür dilerim, nakitiniz olsun ki bunu Borsa İstanbul dokuz bin sekiz yüz elli geçerse rahatlıkla kullanın arkadaşlar. Bakın rahatlıkla kullanın. dokuz bin sekiz yüz elli üstünde Borsa İstanbul sert pozitife dönecek. Fakat şu an bunu söyleyemiyorum kıymetli arkadaşlar. Hem buradaki gap bölgesi hem de turpun büyüğü gelmedi gibi açıklamalarla birlikte, e, Borsa İstanbul tekrardan bir baskılama olabilir diye düşünüyorum. Bu yüzden nakit oranınıza dikkat ediniz değerli takipçilerim. Kıymetli arkadaşlar, benim bugün sizlere anlatacaklarım, aktaracaklarım ve öğrendiklerimi paylaşacaklarım genel olarak bu kadardı. Umarım vaktiniz dolu dolu geçmiştir. Buraya kadar izlediyseniz de hakkınızı helal edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve ücretsiz Telegram grubuma da yorumlar kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten millet sizi söğüşlemesin istiyorum. Bu yüzden sizleri uyarıyorum. Gidip de saçma sapan hisseleri almayın. Saçma sapan insanları takip etmeyin. İsterseniz de takip edin. Paranızdan para gittikten sonra Burak bana yardım et demenizi istemiyorum. Şimdiden benim yanımda olun ki para para demeyin. Sizleri çok severim. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar dilerim. Ailenize selamlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Burak Aktaş sevgilerini ve sevgilerini sunarım.